Hayaletler ve gürültülü varlıklar hakkında birçok şey duyuyoruz. Bunlarla ilgili bir açıklama yapabilir misiniz?
Tabii eğer biz de eşyanın havada uçmasına ya da lambaların yanıp sönmesine neden olsaydık bizi de öyle görebilirdiniz. Bu terminoloji, bilinçleri fiziksel düzeyde tezahürler yaratacak kadar o düzeyde odaklanmış ruhlar için kullanılır. Bu, o derecede odaklanmış her varlık tarafından başarılabilecek bir şeydir. Öfke, gazap ya da kıskançlık gibi yoğun duygular tüm bilinci buna neden olacak kadar odaklayabilir.
Onlar bunları yaparken bir mesaj filan mı aktarmaya çalışmaktadırlar?
Her zaman değil, bazıları bu yolla eğlenirler. Bazen hem kendilerini hem de bu yaramazlıklarının hedef aldığı insanları eğlendirirler. Bu her zaman düşük bilinç düzeyindeki varlıkların neden olduğu bir şey değildir.
Bense aydınlanmış bir varlığın bu tür oyunlar oynamak isteyeceğini sanmıyordum.
Daima hem bu tarafta hem de sizin tarafınızda oyunlar oynanır. Bu sadece bunun bir başka biçimidir. Bazen kişinin farkındalığı bu faaliyet yoluyla uyanır. Gürültülü varlık terimi fiziksel objeleri yerinden oynatan herhangi bir ruha atfedilir. Ancak bu tarif o varlığın niyetini içermez. Çünkü çoğunlukla bu bir insanı görünmeyen ama fiziksel alem kadar gerçek bir alemin varlığına uyandırmak için, yani iyi bir niyetle yapılır.
Peki, hayaletler konusunda ne söyleyeceksiniz?
Birçok hayaletin tezahürü bu hayalleri gören insanın enerjilerinin projeksiyonundan başka bir şey değildir. Burada bireyler kendi eski yaşamlarını ya da diğer spiritüel katların farkındalığını yansıtan bu enerjileri projekte etmektedirler ve bu farkındalığı fiziksel bir düzeye kadar projekte etmektedirler. Tüm hayaletlerin bu projeksiyonlar olduğunu söylemek istemiyoruz. Ancak bunların da olasılıklar olduğunu bilmenizi istiyoruz. Yani bunların hepsi de gerçek ruhlar değildir. Bunlar bazen de bu realiteyi algılayan kişinin kendi projeksiyonlarıdır.
Peki biz örneğin orman ya da su perilerini ve bu tür şeyleri böyle mi algılamalıyız?
Hayır, periler olarak algılanan enerjiler gerçekten vardır. Bunlar bir insan tarafından algılanan ayrı enerjilerdir. O insanın projekte ettiği enerjiler değil. Bu projekte edilen enerjiler, onları algılayan kişinin doğasında olan, onun doğal bir parçası olan enerjilerdir. Başka birçok projeksiyon ve algılama olasılığı vardır. Ancak biz burada sadece bu belirli tezahür biçiminden, bu projekte etme algılama türü deneyiminden söz ediyoruz.
Bazı insanlar hayalet olduğunu düşündükleri şeyleri farklı yerlerde tekrarlanan sahnelerde görmüşler. Onlar zamanın bir anında kapana kısılmış görünüyorlar.
Bu mükemmel bir benzetme. Onlar gerçekten de zamanın bir anında kapana kısılmış haldedirler. Onlar kendi yaptıkları şeyin kapanına kısılmış ve bir çıkış yolu bulamayan dünyaya bağlı ruhlardır. Çünkü onlar enerjilerini bir şeye o kadar yönlendirmişlerdir ki, o odaklandıkları şeyin dışında çevrelerindeki hiçbir şeyi algılayamamaktadırlar. Ve böylece kendilerini bir kısır döngü içinde bulur ve aynı durumları yineleyip dururlar. Ta ki uyanana kadar. Fiziksel katta bulunan insanlar bu varlıklara bizden çok daha iyi bir biçimde yardım edebilirler. Bu hayaletler de ruhlardır ama onların bilinç ve farkındalığı fiziksel katta kilitlenmiştir ve algılayabildikleri tek şey budur. Bu yüzden çevrelerinde bulunan ve kendilerine rehberlik yapmaya, onları gerçeğe uyandırıp bu eziyetten kurtarmaya çalışan ruhları görmezler. İşte bu fiziksel olanın spiritüel olana yardım etmeye en muktedir olduğu bir durumdur.
Bazen onlar kendilerini seyreden insanların da farkında değilmiş gibi görünüyorlar.
Bu doğru çünkü çoğu zaman kendi enerjileri içinde öylesine kilitlenmişlerdir ki, çevrelerindeki hiçbir şeyi, kendi enerjilerinden başka hiçbir şeyi göremezler.
Gürültülü varlık vakaları da bazen bu tip bir enerjiden mi kaynaklanır?
Hayır, çünkü gürültülü varlıklar fiziksel objeleri harekete geçirirler ve bunların yarattığı sonuçların farkındadırlar. Onlar fiziksel çevrenin farkındadırlar. Evet, bir gürültülü varlık da dünyanın enerjisi içine kilitlenip kalabilir. Ancak böyle kilitlenip kalanların daima bu varlıklar olduklarını söylemek doğru olmaz.
Ben onların bu şekilde karışıklık yaratarak çevrelerindeki insanların dikkatlerini çekmeye çalıştıklarını düşünüyordum.
Bu doğru, genellikle neden budur. Onlar eğlenmek ya da egolarını tatmin etmek için çevrelerindeki insanların dikkatini çekmek isterler.
Ama bazen bu gürültülü varlıklar eylemleriyle insanlara zarar verebilirler. Onların yangınlar çıkardıklarını da duydum.
Bu doğru. Biz tüm gürültülü varlıkların sadece soylu niyetlere sahip olduklarını söyleyemeyiz. Bazen onlar dikkat çekmekten daha fazla bir şey yapmak, örneğin intikam almak isterler.
Çoğunlukla ev halkının arasında küçük bir çocuk ya da ergenlik çağında bir genç vardır ve bu varlıkların bir biçimde onların enerjilerini kullandıkları söylenir.
Ergenlik çağına erişen gençlerin kendi kendilerinin gürültülü varlığı gibi davrandıklarını söyleyebiliriz. Çünkü onlar farkında olmadıkları enerjileri kullanmaktadırlar. Ve böylece onlar bu faaliyeti kendileri yaratırlar. Her zaman olmasa da çoğunlukla durum budur.
Ama onlar bunu yaptıklarının bilincinde değildirler.
Evet, bu ergenlik çağından geçişin getirdiği psişik yeteneklerin bir tezahürüdür. Çünkü bir insan bu ergenlik deneyiminden geçerken çok fazla enerjiyi yönlendirebilir. Bedende epey değişim meydana gelmektedir ve bu hem zihinsel, duygusal hem de spiritüel katlara aktarılır. Bu sadece enerjiyi salıvermenin bir yoludur. Birikmiş enerjiler yönlendirilir ve sonra bu tür bir faaliyette boşaltılır. İnsanların bundan korkmaları anlaşılabilir bir şeydir. Çünkü bu çevrelerinde onlara zarar vermek isteyen ruhların olduğunu ima eder. Daha önce de söylediğimiz gibi bazen bu gerçekten söz konusudur. Ama çoğunlukla bu faaliyet evdeki ergenlik çağındaki gençlerden kaynaklanır.
Eğer bir insan zarar verici bir gürültülü varlık faaliyetiyle karşılaşırsa bunu nasıl durdurabilir?
Daha önce söylendiği gibi buna neden olan varlıklara Tanrı'nın adına meydan okunmalıdır. Cin çarpması vakalarında olduğu gibi Tanrı'nın ya da Mesih'in adıyla onları kendi yollarına gönderin.
Dünyaya bağlı ruhlar var mıdır?
Genelde bilindiğinden belki daha derin bir anlamda dünyaya bağlı bir ruh. Birçok sorunu olan ve artık serbest kalabileceğini kabul etmek istemeyen biridir.
Onların dünyayı terk etmek istemeyecek kadar hayatı çok sevdiklerini mi söylemek istiyorsunuz?
Bu da olabilir ya da geride bıraktıkları biri onları öyle bağlamaktadır ki buradan ayrılamamaktadırlar. Siz ölmüş biri için üzülüp ağladığınız her seferinde bu insanı dünyaya biraz daha bağlarsınız. Üzüntünün de yeri vardır. Ama aşırı üzüntü ve ıstırap her iki taraf için de, kalan için de, giden için de iyi değildir. Aslında giden için üzülmeye hiç gerek yoktur. Çünkü gidenlerin çoğu bu alemde gördüğü şeylerden ötürü çok mutludur.